Biliyorsunuz bu beyazlık biraz rahatsız edici ama bunu gidermişler. Önümüzdeki güncellemelerde falan gelecek yani bunun düzeltme sürümü. O çok fazla böyle beyaz olması güneş vurduğunda renklerde, işte sarı gibi renklerde falan. Bunun bir ayarı yapılmış diye Selçuk abi söylemişti. Çok dert edilecek bir şey değil. Sonuçta <laughs> oyunun komple atmosferi değişti. Böyle büyük değişiklikler olduğunda sıkıntılar yaşanabiliyor. Evet, 3'e takmamız gerekiyor. Şimdi geçelim.
Mesela normal tırla geçerken bizi yan yoldan veriyorlardı. Baya baya. Ama şimdi tabii bir işim olmadığı için bana bir yol çizemiyor. Vigo'ya bu arada ilk kez gideceğim ama yani zaten atmosferi biliyorsunuz. Yani bir sürü böyle şehrin çizilmesi, eklenmesi falan. Acayip bir durum. Hop, yanlış yere girecektik az kalsın. Sağlı sollu. İberya'da her yerde bir şeyler var. Eyvah, sarı renk böyle çok garip duruyor ya. Güneş vurunca. Düzeltilecek. <laughs> Bekleyip göreceğiz. Sanki böyle gerçekten Türkiye'de gidiyormuş gibi değil mi? Yüksek yüksek apartmanlar işte. Farklı şeyler. Yani nereye giderseniz gidin bir şeyler var. İberya o yüzden çok güzel ya. Hani almayan varsa ve hani şüpheyle yaklaşıyorsa hiç öyle değil. Vay vay vay. Ortama bak şu an ya. İberya böyle. Almayan varsa hani şüpheyle yaklaşıyorsa <laughs> bir şey demiyorum ama hata yapıyor. Limana gidelim mi ya? Limanda ne işimiz var bizim otobüste ya? İşçi mi aldık ya? Hayırdır ya? Öyle hani sırf ortamları görmek için geziniyoruz zaten biz. Evet, turistik amaçlı bir geziye çıktık. Arkayı görüyorsunuz. Direkt limana giriyorum şu an. Ama güzel bir ortam var.
Şehrin diğer tarafını görüyoruz şu an burada. Vigo şehri de böyle inşa edilmiş. Yolun diğer tarafı da var biliyorsunuz. Hatta zaten buradan Porto'ya giderken Porto'ya yakın bir şehir buraya. Daha da böyle büyük alanlar görüyorsunuz. Hiç bitmiyor yani bu manzara. Burada zaten bir görüntü sanırım paylaşmışlardı ilk. Daha çıkmadan önce. 1.40 sonrasında burayı hatırlayabilirsiniz. Burada hatta zaten o görüntüde otobüs vardı. Biz de otobüse geldik. Denk geldi, ne yapalım. Bu hissiyat çok iyi oyunda. Şu an o yüzden mutlaka denemelisiniz ya. Bu ETS2'yi oynayan biri için şu an harita gerçekten nimet.
Özellikle otobüslerle olan hissiyatı daha da iyi oluyor. Zaten böyle olacağını tahmin edebiliyorduk ama şimdi çıktı, gözümüzle gördük, oynadık. Yani her türlü gideri var. Araba modları bile kıymete binebilir yani burada. Baksanıza nerede var böyle ya? O kadar büyük şeyler inşa edilmiş ki, o kadar manzara var ki. Sağda bir şirket var, yine ileride de bir şirket var. Oraya gireceğiz mi? Gireceğiz. Porto diyor. Marina varmış sağda, tamam. Arkamdaki manzaraya bakın. Burada gördüğünüz üzere büyük bir gemi var ve büyük bir araba iskelesi var. Ototerminal var. Bu yeni gelen bir şirket, zaten bundan bir sürü var böyle liman kentlerinde, İspanya, Portekiz'de. Niye? Çünkü araba fabrikaları var ve bu arabalar burada üretiliyor. Buradan gemilere bindirilip dünyanın dört bir yanına ihraç ediliyor. Bu manzarayı yapabilmek için, yani yüzlerce araba ekleyebilmek için zaten özel bir şey de yapmışlar. Artık bunu mesela işte harita modlarında görebiliriz böyle yerleri. Özellikle böyle manzaraları inşa etmek elbette çok zor ama yapılabilir mi? Yapılabilir. SCS zaten Iberia DLC ile bir sürü aset getirmiş. Bir sürü böyle ihtiyacımız olan modelleri getirmiş adamlar. Bu da çok çok işimize yarayacak harita modlarında. Onu söyleyeyim. Şu an arızalı uyarısı çıktı, görüyorsunuz. Benim otobüse çünkü bug'a girdim. Yani daha doğrusu bariyer kapandı üstüme. <laughs> Görmedi beni. Ciddi misin? Tam aradığımız şey bu. Oha. Buradan nereye yükleniyor ki bunlar? Aa, arabalara kamyona yükleniyor lan bunlar. Aa. Harbi mi? Ciddi misiniz? Çok iyi bir yere geldim şu an. Portekiz.
Videonun sonuna geldik. Şu an Vigo'da duraktayız. Böyle manzaralar da var. Gayet güzel. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın. Video açıklamasında modu indirebileceğiniz yerin adresi var. Herkese eline sağlık tekrardan. Ben bayağı bir oynadım aslında. Videoyu kesmiş de olabilirim. Hızlandırmış da olabilirim. Bilmiyorum şu an ne yapacağım. Hem böyle İberya otobüse dolaşmak hem de yine keşfetmek istiyorum. Devam ederiz muhtemelen. Hoşça kalın.